Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte küp videosu yapmıştım. Nasıl yapılır? Bugün ne yapacağız? Düşünün bakalım. Şöyle. Bekliyorum 20. saniye olana kadar. 4, 3, 2, 1, 0. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz bıçak nasıl yapılır yapacağız. Yani bildiğin knife. Gerçekten de keskin değil. Böyle. Hadi o zaman yapılımına geçelim. İlk olarak bu kağıdı ben çok küçüldüm. Bir dakika. Ben çok küçüldüm. Hadi. Artık çalışmıyor bu da. Artık çalışmıyor bu da. Neyse. Böyle. Böyle normal düz kağıt olur. Benim çok fazla kağıdım olmadığı için yapıyorum. Günaydın. Şu an buradan herkese günaydın diyorum. Çünkü sabah çekiyorum. Buradan saat kaç? 7.44'te çekiyorum. Ya çok uğraştırdın beni. Abo. Bunu da böyle yapıyoruz. Böyle bir şey oldu. Şimdi cetvelimizi alalım. Bu bıçağın boyutunu ölçeceğim. Bir dakika, ben şöyle bunu ay yok, bu kadar fazla oldu. Bu kadar iyi. Şunu yapsak ne olacak? 2 saniye. Hiçbir şey.
19. Bu duruk zaten, bunu 19'a getirelim. Ay, görmüş olduğunuz gibi şurada 18, 19. Bunu şimdilik kenara alalım. Bu arada bantınız yoksa yapamazsınız. Yapıştırıcınız varsa ve bantla yaptıklarımı yapabilirsiniz. Yapıştırıcınız da yoksa uhuyla, uhunuz da yoksa maalesef. Evinde bant olmayanlar için de koli bandıyla da yapabilirler. Şimdiden söyleyeyim. Tamam. Başlayalım. Ne? 19 ölçeği buraya geçirelim. Ya, yaptık. Ay, bıçak kaybolacak. Sonra bir işimiz kalmadı. Elimi kesiyordum. Şimdi bu işaretlediğimiz yerden şöyle kesiyoruz. Şimdi bakıyoruz. Aynen tam olmuş. Yani şöyle göstereyim. Bu yeni kestiğimiz, bu da eskiden yaptığım. Ucu ucuna geliyor. Ben çok iyi ölçekçiyim galiba. Neyse. Buradan şöyle ilk gördüğünüz gibi şuradan keselim. Bir şey olmaz. Ay, yanlış yaptık. Ama hemen şöyle düzeltilebilir.
Görmüş olduğunuz gibi ucunu yaptık. Şimdi bantımı aldım. Benimki koli bandı değil. İçine bayağı pislik dolmuş. Ağzıyla bant kesmeyi bilmeyenler de yani tabii ki de makasla kesecekler. Şöyle minik bir bandımız oldu. Şimdi şöyle. Buraya da bir bant. İki bant daha lazım. Oh, alt kata gidiyordu. Alt kat hemen. Yani ne bileyim. Ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Ama ses çıkıyordu alt kata. Yani gidiyordu. Maalesef iki bant. Üç bant değil, pardon, iki bant gerekiyordu. Şimdi yine iki bant gerekiyor. Hesaplayamamışım. Ay, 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 ay. Aha buldum, buldum ucunu. Şimdi bir bant.
Evet, şöyle. Hadi. Ne işimize yarayabilir? Aha, biraz fazla. Biraz da ben böyle yaptım. Hiç, hiç başka renk yok ama burada size bonus. Şu kısmını alalım yine de biz. Evet. Şöyle şekillendiriyoruz arkadaşlar. Bu arada renkli kağıdınız yoksa şekiller de çizebilirsiniz. Hiç fark etmez. Yani beyaz da olsun. Şekiller de boyayabilirsiniz. Aha. Dırırıt. Nane yiyelim. Şimdi böyle püflediğinizde böyle böyle oynayacaktır. Onu da menteşeyle hemen halledebilirsiniz.
Yani bu bıçak knife olduğu için ben bunu böyle tutacağım. Şurası çok güzel gözüküyor. Böyle bir hal aldı. Şimdi bunu burasına da eklemeyelim mi? Hemen aldık çıkarıp. Bu çok büyük. Şöyle ben şuraya keseyim. Burası çöp dolu. Daha da çöp olsun bari. Bir tane kelebek bıçak var ya. Onu uğraşacağım diye burayı çöplük yaptım. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum düşüncenizi. Hatta yok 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 yok, yorumlara onu yazmayın. Şey yazın. Roblox oynuyorsanız adınız ne? Size istek atacağım. Benim adım Optimus Prime 52. Bu ismi görürseniz benim demektir. İnşallah fazla yorum gelmez. Nedenini soruyorsanız ben o kadar şeyi nasıl bir anda yapacağım? Neyse şu an onu kafaya takmayacağım. Bunu kafaya takacağım. Oy fazla oldu.
Uy, kısa oldu. Şaka yapıyorum tabii ki de. Şimdi son kısmına geldik. Burasını yapmalıyız. Böyle bir kağıt aldık. Böyle yaptık. Böyleydi ya. Böyle çok az katladık. Sonra bıçağımızın boyunu ölçelim. Bu kadar. Yani kalınlığını. 4 metre. 4 metreye kadar keseceğim. Aa, tamam. Yaptım. Yaptım. Şimdi bu böyle ya. Bunu böyle şurasından yapıyoruz. Biraz kalın oldu. Bu kalınlığını alacağım.
Şu an yapıştırıyorum. Ya. Çok ses çıktı. Evet, bu kısmı oldu. Çok az kaldı. Birazcık daha dayan. Yine mi ölçeceğim ya ben bunu? Dört'ü geleyim ben yine. 4 gibi hatırlıyorum. 1, 4. Aynen. O kadar uğraşlar sonunda. Yapıyorum be ya.
Ve bitti. 22 dakikadır yapıyorum. Ben ne yaptım ya? Böyle yapıştırdım üstten buradan. Ve sonucu bu. Siz yapmak istiyorsanız hemen bu videoyu deneyin. Sizi çok seviyorum. Bay bay.